Selam dostlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber e, bir patlak lastiğimiz var arkadaşımızın. Ona yama yapacağız. E, nasıl yama? Ver o malzemeyi. Şöyle bir malzememiz var, fitil seti. Bununla bir kendi çapımızda uğraşacağız. İlk defa yapacağız. Onu da işte e, merak eden ya da işte nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlarımız için inşallah bir yardımımız dokunur. E, uzun süredir video atamıyorduk, kusura bakmayın. Bir sürü video birikti aslında. Hani şu an ham halde üç veya dört taneden fazla video var. İşte araba boyama, ne bileyim ehliyet alma gibi e, videolarımız var. Bu da hali hazırda hazırlananların içine eklenecek. Bir fırsat bulduğum zaman e, o videoları montajlayıp sizlere sunacağım inşallah. Hadi şimdi fazla geçmeden nasıl yapılıyormuş bunu görelim.
Zombie Apocalypse.
Evet dostlar, şu anda suyla biz testimizi yaptık. Gördüğünüz gibi buradan havamız kaçıyor. Yani çok büyük oranda kaçırmıyor ama iki üç günde bir iniyor, doğru mu?
Aynen.
iki üç günde bir iniyor. Gördüğünüz gibi kaçağımız bu kadar. Şimdi şu malzememizi açalım. Önce şu malzeme, bununla içine giriyoruz malzemenin. Evet.
Orada kalsın, biz bir şey ayarlayalım.
Tamam. Evet, bu burada. Ondan sonra şuna bir tane fitil ayarlıyoruz. Şuradan hemen bir tane. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Tövbe bismillah. <laughs>
Kanki orada mı bir şey? Evet, dandik malzeme almamak lazım. <laughs> O çıkıyor ya, o çıkıyor kanki.
Ya dandinden. Dandinden değil de bu bayağı oldu, ben bunu yola gideceğim diye almıştım.
Yok, ben adam dükkandayken benim motora bir daha fitil attırdım ben daha önce.
Ha.
O zaman yaptırırken de aynı böyle açtı. Yani bu yapışkan bir şey zaten.
Ya bunda ister istemez biraz yapışkan vardır. Malzemeyi çıkardık böyle. Tövbe yarabbim, böyle çirkin de bir şey. Buradan böyle içine. Evet, böyle ortasına kadar getirdik bunu. Açalım baliyi. Bunu baliliyoruz. Kendisi de zaten yapışkan bir malzeme ama yine balilemek lazım.
Evet. Fazla fazla balledikten sonra kapat bunun ağzını biraderim. Bu şekilde gördüğünüz gibi her yerini baliledik. Şunu bir tutalım. Ver baba malzemeyi. Evet. Biraz sert oluyor. Zorlamak lazım. Şimdi. Evet. Bunu sertçe çektikten sonra tövbe yarabbim, görüntü biraz <laughs> güzel değil ama. Nerede bunun kendi kesicisi vardı bir yerde gördüm. Evet, buradaymış. Şöyle bir kesici koymuşlar buna. Bunu da açıyoruz. Dibinden böyle kesiyoruz. Ya bu da ne baş belası bir şey çıktı ya. Evet dostlar. Fitilimiz bu şekilde. Lastiğin şeklini şemalini az bir şey bozuyor. Bu bir gerçek.
Yolda yürürken belli.
Ama ilerledikçe artık yerine oturur. Bu yanlarda falan oldu mu hepten bozuyor şekli şemali ama bu iyidir. Biraz daha donsun bu. Donduktan sonra bir testini yaparız tekrardan. Bunun oluru bu. Şurada da bir metal var. Hava kaçırmıyordu, ellemedik. İlerleyen zamanda ona da bir şeyler yapacağız artık. Durum bu şekilde. Dostlar, videomuz bu şekildeydi. Ee, çok da basit bir uygulama. Umarım başınıza gelmez ama başınıza gelirse de videomuzdan izleyerek bu işlemi başarabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve gönderileri beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.